Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir seri Crysis'a başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Crysis 1 oynayacağız. Türkçe dublaj, Türkçe altyazı, Türkçe konuşmalar, bakalım ne kadar güzelmiş. 2007 yılında yapılmış bir oyun. 2007 yılı yapım bir oyun olarak gayet güzel olduğunu ben düşünüyorum. İnşallah sizlerin de hoşuna gider arkadaşlar. Şu şekilde kıyafetlerimiz var. Maksimum zırh, maksimum hız, maksimum... Tabi aynı bu şekilde işte. Böyle maksimum şekilde kullanabiliyorsun her şeyi. Zırhtayken daha güzel korumalar oluyor. Vesaire. Maksimum güçteyken daha çok zıplayabiliyor veyahut da yumruk falan atarken daha güçlü oluyor. Arkadaşlar. Gücü, şu anda maksimum gücü aldı. Arkadaşlar. Fırlat. Gördüğünüz gibi güçlü bir fırlatış yaptı orada. Maksimum. Maksimum güçteyken zıplaması da güçlü oluyor arkadaşlar. Burası da maksimum zırh arkadaşlar. Savunma yapıyor. Gördüğünüz gibi kurşunlar geliyor, fazla işlemiyor. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle nano giysilerimiz var. Özel tasarım. Onlarla oynuyoruz oyunu. Crysis. Şöyle arkadaşlar başlıyoruz. Güzel bir macera olacağını inanıyorum. Kanalıma hala abone olup like atmadıysanız abone olup like atın lütfen. Tekrardan videoya devam edelim.
Ben Lingshan Adaları'ndaki araştırma ekibinden Doktor Helena Rosenthal. Burada Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi. Sivilleri dışarıda topluyorlar. Bir şey bulduk. Kayaya gömülmüştü. Keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir. Koreliler neyle uğraştıklarını bilmiyorlar. Lütfen.
7 gün sonra arkadaşlar. 7 gün sonra oluyor bu etapta. Lingshan Adaları, Filipin Denizi, 14 Ağustos 2020 diyor. İlginç. Belki de bugünün tarihiydi. Oyunu ilk yaptıkları zaman.
Merkez ben Sky Chief, 25.000 feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak gibi görünüyor.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam.
Anlaşıldı merkez. Bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı 3 dakika.
İniş bölgesine 3 dakika içinde inecekmişiz.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Pekala, dinleyin beyler.
Bizim adımız Nomad.
İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Korelilere karşı savaşıyoruz. Adamım benim.
Kes şunu Psycho. Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon.
Psycho benim adamım.
Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan 2 gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldı.
Rehineler var ellerinde. Onları kurtarmak istiyoruz.
Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz. Atlama için işaretimi bekleyin.
Pekala, hazır olun. Maskeler.
Her zaman başarısız bir atlayış gerçekleşmiştir.
Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Atlama için 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi, hadi, hadi!
Evet, atladık arkadaşlar.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
İniş bölgesine inebilirsek ki.
Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey.
Gece görüşü var.
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın. Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi USS Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız. Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Bakın. Bakın.
Duyuyor musun? Nomad vuruldu. Paraşütü gitti.
Paraşütüm! Allah kahretsin paraşütüm!
Paraşüt gitti arkadaşlar.
Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Düşüyoruz.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysi çarpma etkisini hafifletecektir.
Zaten hep bu tarz şeyler Nomad'in başına geliyor.
Nomad, durumun nedir?
Hep bizim başımıza geliyor.
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
O neydi kız?
Ama iniş bölgesini kaçırdım. Sahile doğru yola çıkın.
Çıkalım bakalım.
Yola çıkıyorum.
Ne yapacağız?
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver.
Aztek. Tamam. Az siktir.
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptı. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
Hadi ya, şu giysimi düzelt artık birader, hadi.
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Dene hadi. Şu giysimi düzelt.
Tamamdır.
Heh.
Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
Tamam, parçalanmadıysa ki.
Aztek'ten hala haber yok.
Ne diyor? Fare 3 diyor.
Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Ha, şöyle. Maksimum hızdayım. Şöyle hızlı gidiyor.
Hedef ilgi göstergeni kontrol et.
Maksimum güç mesela hızlı vuruyor. Çok zıplıyor. Yüksek zıplama. Maksimum, bu da pelerin. Görünmüyoruz. Şurada silah ayarları var arkadaşlar. Hemen şöyle yapayım. Pelerinden çıkmam lazım. Ondan sonra şu da maksimum zırh. Daha az hasar alıyoruz. Bu tarzda savaşmak daha mantıklı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle artık yolumuza bakalım. Gruptan ayrı kaldık. Yolumuzu bir şekilde bulacağız arkadaşlar. Bir de karanlık. Böyle bir şey yok ya.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Ya benim susturucum takılı, her türlü takılı. Sıkıntı yok.
Dikkat et Nomad.
Ya ne dikkat edeceğim ya.
Düşmanla temas hazır ol.
Sıkıntı yok. Benim adım Ahmet. Koş ulan. Şey aslında gece görüşü daha beter bir şey. Sus lan, bir de işte orada diyor. Bazen küfür ediyorlar arkadaşlar bu karşımızdakiler. Hadi canım. Hadi. Silahım yok. Ha, şununla oynayayım. Bu silah güzel. Scar. Evet, iki tane lavuğu öldürdükten sonra devam ediyoruz arkadaşlar.
Prophet, ben Aztek. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Durum raporu ver.
Duyuyorum.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
Tamam Aztek. Dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Aztek. Takılmış ağaçlara, onu kurtarmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gidelim de şu Aztek'i kurtaralım.
Nomad, bu tarafa.
Hangi tarafa? Oo, Jester ile Blush. Okey.
Hadi gidip Aztek'i alalım.
Hadi let's go. Silah özelliklerimize bakalım.
Prophet, burada yalnız değil.
Şu aparatlara bir takalım.
Seni dinliyorum Aztek.
Aztek.
4 kişilik devriye.
Hayır.
Olumsuz ama yakındalar. Bekle, burada bir şey.
Hayır, Aztek ölemez. Aztek ölemez.
Aztek cevap ver.
Madre Santissima.
Aztek cevap ver hemen.
Koş la koş.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet!
Yardım et!
Olan oldu arkadaşlar.
Nomad, Jester yanına gidin hemen! Şimdi!
Zaten oraya gidiyoruz ya.
Kahretsin, nedir o?
Sıkıntılı bir şeyler. Öf. Evet arkadaşlar, bir görüntü animasyonuna daha girdi.
Burada ne halt etmişler?
Adamlar delik deşik arkadaşlar. Parçalanmışlar bu arada. Kurşun şey değil yani bu.
Bunu duydun mu?
Duyamadım.
Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Hiçbirimizin hoşuna gitmiyor usta. Sıkıntılı bir durum.
Siktir! Orospu çocuğu!
Jester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı?
Hiçbir şekilde yalnız değiliz.
Koreliler mi?
Olumsuz. 4 ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala. Gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çekilin.
Evet arkadaşlar.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum.
Adios.
Adios amigo.
Adios Aztek. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edeceğiz.
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et.
Savaşta her şey mübahtır.
Nomad, iniş bölgesine git.
Tamam, ben gidiyorum.
Anlaşıldı patron.
Sıkıntı yok patron.
Tamamdır bro.
Beni bir sal patron.
Bekle, ileride hareket görüyorum.
Ya o ne pelerini boş ver usta.
Pelerin moduna geç.
İki tane adam alt üst.
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Her türlü hallederiz. Ha, hala mı var? Şu silahları bulabilseydik biraz karanlık arkadaşlar. Gerçi bölümden dolayı böyle galiba. En azından mermilerini bulabilseydik. Devam edelim.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir GPS bozucu kullanıyor. Bulun ve yok edin.
Anlaşıldı Prap. Hallederim.
Şimdi buradan devam edemediğimize göre şuradan maksimum hızı alayım. Coşalım. Bir kayıt aldık. Anlaşıldı dostum. Devam ediyoruz. Oo, burada çok tehlikeli şeyler olacak gibi.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık. Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Dürbün B mi? Ha, evet, dürbün kullan diyor.
Geniş bir verici alanı görüyorum.
Şurası.
Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Şurada da buradakini boş ver. Burada sinyal bozucu. Burada bir şeyler var. Oo, vurmaya başladı. Evet arkadaşlar, alt yazıları açtım. Tekrardan geldim. Bakalım alt yazılar olacak mı? Ya sen de vurma artık beni. Sen ne yapıyorsun orada? Tinerci. Ne yaptığı belli değil. Neyse şöyle tabanca mabanca ne bulursak alalım arkadaşlar.
Siktir! Destek çağırıyorlar. Size doğru gelen düşman birimleri var.
Evet. En azından altyazı oldu. Altyazı daha güzel. Bana doğru gelen varsa göreceği de vardır arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şunu da alalım. Devam ki. Ateş edeceğim tabii salak. Elimde silah var, ne yapayım? Ha. Öyle mi diyorsun? Saftirik seni. Evet arkadaşlar, size şimdi bir şov yapayım. Ama dur, biraz sonra yapacağım. Bu patlıyor mu acaba? Aa, patlıyormuş. Şu gemidekileri bir öldürmem lazım ya. Menzilim yetmiyor olabilir. Ya, o kadar sıktım. Kesinlikle silahın menzili yetmiyor. Sinir ettiniz beni. Delirttiniz beni. Neyse yeter. Çok fazla mermi harcamayalım diye uğraşırken gittik neler yaptık. Neyse sıkıntı yok.
İyi iş. Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine ilerleyin.
Teşekkür ederim. İlerleyelim dostum. Şöyle araca F1 ile bir görüntü yapalım. Şov olsun bu da.
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Namet'in silaha ihtiyacı var. Arkadaş bir de mermilerini gidip tek tek almamız gerekiyor. Üstünden geçince bari otomatik bulsun ya.
Sıkıntılı işler ya. Böyle işte taramak istemiyorum. Ondan sonra adamları bulamıyorum. Aha burada. Neyse, silahlarımızın ikisini de özelleştirdik mi? Bu tamam. Bir de buna bakalım. Gayet güzel. Devam et. Namet'in görevi sıkıntılı işler. Şöyle kendimiz de kayıt alabiliyoruz arkadaşlar. Ha, açıklık. Her yerde adam var gibi duruyor. Oo, direkt arabama saldırdılar. Adios. Adios şekerim. Güzel. Şimdilik tabancayla çatışayım. Biraz mermi biriktireyim.
Nomad, siper al. Giysin hasar görüyor.
Ya bir şey olmaz be dostum. Hasarı masarı boşver. Ha. Ha bomba mı atıldı? Harbi mi lan? Ya sana şov yapacaktım ben ya. Tamam ya, daha ne yapayım. Evet.
Beni dinleyin. Yardım çağrısının 3 sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik. Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun.
Tamam.
Düşmanlar pusuda.
Tamam.
Anlaşıldı Prophet.
Anlaşıldı dostum. Anlaşıldı patron. Ben gidiyorum. Oo, buralar karışacak arkadaşlar. Rezalın. Sizi ezeceğim. Yavaş ula yavaş. Evet bir. Ha, o silah değilmiş. Aa, ölmemiş ki bunlar. Bakın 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 bakın. Bakın. Şimdi şova bak bak. Tuttum. Maksimum güç. Fırlat ulan yukarı kadar. Ben bile çok iyi ya. Ha, bomba mı attın ya? Bir tane adamsın şurada. Aa, al bakalım bunu Yankee ha. Fazla yankili mankili konuşmayalım.
Nomad, şu kontrol noktasına ulaş. Hız modunu kullan.
Ha ha ha. Bu kadar adamı bırakayım ben kontrol noktasına ulaşayım. Oo, bu biraz sıkıntı. Şu canımı bir toparlayayım. Hız moduna ulaş falan diyorsun da kaptan. Gel kendin ulaş. Adam var burada. Sen geber lan. Geber falan diyor. Nereye kaçtı la bu? Ha, şuraya doğru gidiyor. Geber falan hayırdır yani. Uymaz. Yakışmadı. Hadi ben de senin için hız modu kullanayım. Kayıt aldık arkadaşlar. Keşke araçla gitseydik.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum. Dikkat çekmeden ilerle.
La ben de görüyorum ben de.
Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklar.
Oho, ben bilerek savaşıyorum onlarla. Alt üstü 3 tane. Ha tamam, destek en fazla bir araba gelir. Ne olacak, gemi gelir. Mermi ver, mermi mermi mermi. Oh ne güzel. Oo, burası biraz sıkıntı arkadaşlar.
Nereye gideceksin? Neyse aracı ver bana. Sizin ölünüz orada kalsın. Ölünüzle işim yok. Bir kayıt alalım arkadaşlar. Tık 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 tık. Turra. Hurra. Ha, burada adamlar var. Şimdi bunları ezip de ya öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Ya da boşver, görev burası değil ya. Aa, arabamı tekerleğini mi patlattı? Yok. Devam.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum. Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Aynen. Araba patladı, bu hale ölmedi ya. Bir de benim arabamı hasarlıyor. Defol lan. Saftirik. Ha, bir görev daha vermiş bu bize.
Sana doğru gelen takviye Kore kuvvetleri görüyorum.
Ben de görüyorum. Sıkıntı yok.
Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombaları iş görürler.
Oh my god. Oh my god. Aman Allah'ım. El bombalarını bulacağız. Bak küfür etme oğlum. Köpek mepek hayırdır lan sana. Neredesin lan sen? Neredesin oğlum? Oo. Tut lan şunu, tut tut. Aa. Oh ne güzel. Bakayım bomba falan var mıydı burada? Bomba falan yok. Neyse. Bomba görmesem sana hiç öyle bir şey yapmazdım. Ha, sen hala ölmedin mi ya? Bir daha mı kalkacaksın utanmadan? Ben de seni bir daha alırım. Bir daha alırım, hiç sıkıntı yok. Gel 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 gel. Bak. Aa, öyle Amerikalı diyor. Türk'üm oğlum ben. Türk'üm ulan ben. Amerikalı falan değilim. Bir daha o kelimeleri söylemeyeceksin. Evet. Evet. Lan neyi aldık ya? Bak küfür ediyor bana. Amına koy. Lan senin var ya. Sensin lan o. Ha, alo. Al sana alo. Bombayı nereye attın? Ta. Aa, ölmedi. Neyse ben de vurarak öldüreyim. Bomba mı attın? Harbi nereye attın? Kimi gebertiyorsunuz lan siz? Aha bomba attı. Siz kimi gebertiyorsunuz oğlum? Gidin 10 kasada ekmek yiyin lan. Ya ne şarjörmüş arkadaş ya. Gel buraya, buraya gel. Ya seni de diğer arkadaşın üstüne atacağım. Ya ama ölme lütfen. Diğer arkadaşın üstüne atacaktım.
Öl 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 öl. Öl oğlum öl. İlla ki maksimum güçle vur. Aa, pompalı aldık. Bırak onu oğlum. Şu anda pompalıya ihtiyacımız yok. Hadi devam edelim. Burası tertemiz oldu arkadaşlar. Bir kayıt alayım. Bunun üstünde araba var mı? Adam var mı? Göremedim. Ha, varmış. İnan ki seni öldürmeyecektim biliyor musun? Ama sen kaşındın. Sen kaşındın birader. Bakar mısın ya? Ağaçlar mağaçlar da kırılıyor böyle.
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ederim.
Ya sen de hep böyle gizlenmeli saklanmalı şeyler tavsiye ediyorsun. Ben dalmayı seviyorum arkadaş. Oha, nereye çıktık? Tamam, burada belki bir kere ölebiliriz. Sensin lan köpek leşi. Gel lan buraya. Kim lan köpek leşi? Adi heriflere bak ya. Köpek leşiymiş. Sensin lan köpek leşi. Türk'üm oğlum ben. Türk'üm bak bak. Tak. Gördün mü? Seni de geberteceğim. Bekle şimdi bak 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 bak. Hoppa. O üçü de. Ama üçü de ölmedi. Sıkıntı yok. Siz takılmaya devam edin. Düşman kim oğlum? Düşman benim işte. Düşmanı görüyorum diyor. Ya oğlum ölün artık ama ya. Yeter, iyice bokunu çıkarttınız ya. Salak mısınız nesiniz? Şu silahı ver silah. Başka nerede? Lan düzgün atamadım. Ya oğlum arkamda mı geziyorsunuz lan? Lan oğlum. Neyse sana sıkmayacağım. Şimdi. Oo, enerji kritik seviyede. Hadi bakalım. Dua et lan. Son duanı et oğlum, öleceksin. Gir lan bu kamyonun altına. Öldü mü acaba? Dur. Merak ettim. Ölmüş. <laughs> Bomba attım oğluma. Sen, lan seni geberteceğim lan. Gel lan buraya. Birazcık mermi harcayayım. Siz o kadar basitsiniz ki mermi harcayamadım. Al şunu al. Dur sana mermi harcamayayım. Derken öldün lan. Hiçbir şey yapmadım ki ben. Al şu silahı. Ha, tabanca mermisi olsun. Ne olursa olsun.
Prophet, muharebe aracının içindeyim.
Terminalleri kontrol et. Taktik ağlarına girmeye çalış.
Tamamdır, girdim.
Lan oğlum her yerdeyim ben, sen sıkıntı yok.
Şimdi indiriyorum.
Sıkıntı yok, biz buradayız.
İstihbarata ulaştım. Randevu noktasına intikal ediyorum.
Randevu noktası neresi? Ha, bu arabanın zaten anası ağlamış.
Aferin Nomad.
Öldüreyim mi? Öldür onu.
Raporlara bakılırsa sadece birkaç gün içinde adadaki tüm sivilleri tahliye etmişler.
Öldür onu.
Daha da güzelleşiyor. Tüm bu operasyonun başında General Lee Chang-kyong var gibi görünüyor. İşler kolay olmayacak. Kyong ciddi bir adam. Kore ordusu özel güçler birimi de arkasını kolluyor olacak.
Belli zaten. Koreli Kyong. Birisi Kyong, birisi Hrong. Koreli hepsi.
Sıkıntı yok. Korelilere karşı biz buradayız. Türküz oğlum. Keşke buradan gitmeseydim. Adanın altından devam etseydim. Buradan arabayla nasıl çıkacağım? Yıkar mıyız burayı? Güzel yıktım aslında da orada kaldı. Sıkıntı ne? Devam ki. Maksimumuz.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç.
Ya ne el bombası usta, o el bombaları bana lazım. Ben onlarla keyif yapacağım. Bak mesela. Ooo, sıkıntı. Çok fena kurşun yedik. Şu gebermediği sürece benim canımı sıkar. Pompalı falan diyor. Şu anda denemeyeceğim pompalı falan. Yanlış silahla oynuyorum ben sabahtan beri ya. Şunu da oynamam lazım.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel. Burada görmen gereken bir şey var.
O zaman ben buraya bırakayım.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Görev burası. Allah Allah.
Yoldayım.
O zaman şuradan devam edeceğiz. Devam ki. Ulan dur, yavaş çarp. Canımız gidiyor. Luska'nın çağrısı diyor arkadaşlar. Oo. Bak arkamdan kurşun atmayın dostum. Patron çağırdı, gidiyorum. Patronun sözüne uymak lazım. Bak maksimum güç, nasıl zıplıyorum ama Allah'ıma deli gibiyim ha. Şimdi şuradan da zıpladım mı? Üf. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koş. Kesin diyecek ki yine önünde Koreli var falan diyecek. Yok ama önümde yol bile yok. Maksimum hız en sevdiğim. Evet, bir görüntü grafik yine daha girdi. Bir
Hele şükür gelebildin. Şuna bir baksana.
animasyonu daha girdi.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum.
Fırlat.
Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdı.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz.
Burada.
Bu bir emirdir.
Burada bir şey var.
Has. Aa, arkadaşımızı götürdü.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim.
Arkadaşımızı götürdü. Koş lan.
Hadi yürü yürü.
Arkadaşım.
Görüyor musun? Nereye gitti?
Bu taraftan.
Arkadaşımızı götürdü.
Hadi kımılda.
Ne taraftan oğlum?
Vay anasını be, şunu gördün mü?
Yola devam edin. Jester'ı bulmalıyız. Doğuya gidelim. Gidelim.
Gidiyoruz da Doğu kesin Jester da ölmüştür. Bu aldığı her şeyi öldürüyor arkadaş. Bırakmıyor ki. Herhangi oyunun kaderini mi değiştireceğim ben hızlı gitsem yani? Hadi bakalım. Jester'a bakalım.
Yürü yürü.
Lan yürüyorum daha ne yapayım, ne bağırıyorsun? Şunu maksimum zırhı alayım. Evet arkadaşlar, bölüm sonu oldu.
Orospu çocukları.
Allah kahretsin.
Ne iş bu patron?
İkinci bölüm başladı arkadaşlar.
Burada keklik gibi avlanıyor.
Arkadaşımız dönmüş.
Ben de bilmiyorum ama bana güvenin.
Sana nasıl güveneyim oğlum, ormanın ortasında ölüp ölüp duruyoruz.
Şimdi geri çekilin. Onu buharlaştırmadan.
Hoşça kal kardeşim.
Adios Jester. Yapacak bir şey yok dostum. Güle güle. Tamam.
Gözünüzü dört açın. Korelilerin muhabere merkezi tam önümüzde.
Jester'ın silahı. Jester'ın mermisini alayım.
Arkanızda olan Ahmet.
Jester'ın mermisini alayım bari, ne yapayım. İyi bir dostu. Evet arkadaşlar, burada kayıt alıyorum. Evet, bugün Crysis 1'in birinci bölümünü çektik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkinci bölümü hemen ardından gelecek. Umarım eğlenmişsinizdir.
Psycho, bizi koru.
Ben çok eğlendim.
Tamam. Nomad, benimlesin.
Görüşmek üzere.